Selamlar hepinize. MSI 2025'in Playin aşaması tamamlandı ve iki takımımız bu dört takım içerisinden bir üst tura isimlerini yazdırdılar. Birazdan onları da değerlendirmesini yapacağız ama önce başlayalım Playin'le. Playin'de neler olmuş, neler bitmiş, kim kimle karşılaştı. Maçlara bakalım. Maç maç gideceğim. İlk serimiz Playin'deki Furia ve G2 arasında oynanan seriydi. LTA South temsilcisi Furia ve LEC temsilcisi G2 karşılaştı ve serinin ilk karşılaşmasında baya baya Furia'nın kontrolünde geçen, daha aklı selim gibi gözüken, sanki favori onlarmış gibi oynanan bir oyun oynandı. Ve Furia net bir galibiyet aldı. Serinin ikinci karşılaşmasında işler biraz tersine döndü. Çok daha iyi kararlar veren, özellikle erken aşamalarda SkewMond'un yaptıklarıyla bir şeyler üreten, sonrasında da bot lane'i işin içine dahil edip Hans Sama ve Labrov'dan da bir üretim aldıktan sonra da maçın kontrolünü tamamen alan bir G2 vardı. Beklenen şekilde oynandı ve seride durum 1-1'e geldi. Serinin üçüncü karşılaşması çok daha yakındı. Daha da gitgelli de bir maçtı aslında. Ama orta oyunda birkaç kere Ayu'nun yakalanmasıyla beraber Furia avantajını kaybetti. Aslında iyi durumdalardı. Ve orta oyuna iyi durumda da gidiyorlardı. Fakat o oyunun yakalandığı pozisyonlarda çok iyi değerlendirdi G2. Ama buna rağmen de bir throw'ları da oldu. Yani G2 bot lane'de oyunu bitirmeye çalışırken biraz açgözlü davrandı. Bitiremediler oyunu. Sonra tekrardan bir comeback noktası oldu. Ama neticede G2 zor bir noktadan maçı kazanmayı başardı ve 2-1'le öne geçti. Serinin dördüncü karşılaşmasında baştan sona bir Furia kontrolü vardı. Çok erken aşamalarda zaten öne geçen bir Nocturne'leri vardı ve bunu sonuna kadar da kullandılar. Nocturne'un yanında Akali'yi de öne geçirmişlerdi ve oyunda durdurulamayacak bir Sion vardı. Ama tabii Sion'u durdurma, yani durdurulamayacak noktasına gelmiş olmasına rağmen Sion'un bir şey yapmasına bile gerek kalmadı. Yani Gigo iyi bir maç oynadı ama gerek kalmadı ve seride durum 2-2'ye geldi. Serinin son karşılaşması G2 çok daha, yani serinin diğer maçlarına kıyasla biraz da aslında hem şansları yaver gitti hem de çok daha derli toplulardı. Furia laning'in erken aşamalarında çok tuhaf bir sekans yaşadılar. Yani önce Tutsz kendi kendine öldü orta koridorda. Bir tane minyonu keseceğim diye öldü hem de. Ondan sonra bot lane gitti. Tuhaf bir yerde yakalanıp gank yedi falan. Her şey bir anda dağılmaya başladı o noktadan sonra. Ve öne geçen bir Yone'yi durdurma konusunda çok zorlandı Furia tarafı ve Yone'yi durduramadıkları için de maçtan 3-2 mağlubiyetle ayrıldı. Furia ve G2 bir sonraki maça çıkmaya hak kazandı. Bir sonraki turdaki maçta da, tur demeyelim aslında, bir sonraki maçta da rakipleri BLG GAM serisinin galibi olacaktı ve BLG açıkçası yani seri 3-0 bitti ama bir şeyler gösterdi. Mesela ilk maçın erken aşamalarında ciddi anlamda öne geçmişti. Özellikle bot lane'dan, yani çok erken öne geçmiş bir Artemis vardı ellerinde. Ama ya Knight ve Beichuan ikilisi Serinin tamamında GAM'ı nasıl yavaşlatacağını ve durduracağını çok iyi gösterdiler bence. Bu çok önemli bir noktaydı. Serinin ilk karşılaşmasında da bunu gösterdiler. İkinci karşılaşmada da bunu gösterdiler ki zaten aslında ikinci karşılaşmada ve üçüncü karşılaşmada istediği üstünlüğü de alamadı GAM. Özellikle serinin üçüncü maçında bot lane'den hakikaten Elk ve 12'lisi Caitlyn Karma ile acayip büyük bir baskı kurdu. Ve bunun altında da aslında GAM bot lane'i ezildi ve seri 3-0'la BLG'nin üstünlüğüyle tamamlandı. Bracket'ın ikinci kısmında, yani Swiss'in ikinci kısmında diyelim, GAM ve Furia karşılaştı. İlk günün mağlupları olarak. Serinin ilk maçında çok yakın, çok gitgelli bir maçtı. Hakikaten ne tarafa gideceği belli olmadı bir türlü. Sürekli GAM bir yolunu bulup bir şekilde, çok da kolay değildi tabii bunu yapmak ama bir yolunu bulup sürekli Ayu'yu yakalıyordu. Ve çok kasmış, aslında iyi durumda bir sürü de yükü olan bir Smolder olmasına rağmen Furia geç oyunda bir türlü hayatta tutamadı elindeki Ayu'yu. Çok da iyi bir Rumble maçı vardı maçta. Ve Ayu'yu sürekli yakalayabildikleri için de onu hayatta tutamadıkları için de bir kişi eksik kalıyordu sürekli Furia tarafı. Ve late game'de Smolder'a rağmen kaybettiler. İkinci karşılaşmada çok net bir oyunu vardı Furia'nın. Baştan sona domine ettiler. Yani hiçbir varlık gösteremedi maçta GAM Esports. Üçüncü karşılaşmada aslında biraz ikinci karşılaşmaya benzer şekildeydi bence. Yine kontrol tamamen onların elindeydi. Bence biraz outdraft da vardı bu maçta. Yani çok fazla rahat eşleşmeleri vardı koridorlarda. Ve bunu da çok iyi kullandılar. Ve 2-1'e geldi durum. Serinin dördüncü karşılaşmasında biraz daha farklı ilerledi olaylar. Yani skorboard'a belki o kadar yansımamış olabilir ama LeBlanc tehdidinin altına biraz çok fazla şey yaptılar. Yani LeBlanc onları kesmedi ama onun yarattığı tehditten dolayı fazla çekinik oynamaya başladı Furia tarafı. Ve ya onun yarattığı alandan tabii Levi ve Artemis çok iyi durumdaydı. İkisi de acayip güçlenmişlerdi. Onların sırtında seride durum 2-2 oldu ve 5. maça geldik. 5. maçta yani maç Kassadin vs Gangplank olacaktı. Belliydi yani. Ama Gangplank'in son yamada aldığı buff'larla beraber yani çok daha iyi bir koridor aşaması geçirdi. Kiaya çok da güçlüydü maçın içerisinde. Diğer taraflardan da istediklerini buldular bu sefer. İşte Levi da biraz daha, yani GAM'ın oyun stili zaten hani başından beri Kiaya'nın baskı kurduğu ve Levi'nin onun yanında beslendiği şekilde. Zaten hani her zaman da bunu oynamaya çalışıyorlar. Rakipler de bunu durdurmaya çalışıyor. Ama bu maçta da tam istedikleri şekilde yakalayabildiler bu avantajı. Ve 3-2 ile GAM hayatta kaldı. Furia da bu maçla beraber evine döndü. Furia hakkında bir iki kelime edelim.
Bence iyi bir turnuva oynadılar. Buranın en zayıf gözüken takımıydı. İki serisinde 3-2 kaybettiler ama hiç öyle çekinen, köşesine sinen, oyun disiplinden kopan falan bir mod görmedik. Furia elindeki malzemeyle elinden gelen oyunun en iyisini oynamaya çalıştı. Bu kadar çıktı, bu kadar galibiyet alabildiler. Ama eyvallah. Yani en iyisini gösterdiler. O yüzden hoşuma gitti. Yani Furia'nın gösterdiği şey tabii 5 Brezilyalı'dan oluşuyorlar. Çok da deneyimli bir kadro da değiller. Hani deneyimli bir Brezilyalı grubu da değiller. O yüzden ben bu sınavın, yani Furia adına bu sınavın, MSI sınavının başarılı geçtiğini sayabilirim. Tebrik ediyorum Furia'yı. 10. oldular gerçi MSI'da. Ama yine de yani en azından tat katacak kadar rekabetçi oldular maçların içerisinde. Şimdi diğer serimiz BLG ve G2 arasındaydı. Winner Bracket'ın serisiydi burası. Yani ilk gün kazananın serisiydi. İlk karşılaşma çok gitgelliydi. Hakikaten bayağı bir gitgeli vardı maçın. BLG öne geçti, kontrolü aldı, orta oyunda işler iyi gidiyordu falan. Ama G2 Gold'da aşırı geri düşmüyordu. Maçın içinde tutunuyordu ve arada hep böyle BLG'den birileri bir saçma bir hareketle yakalanıp ölüyordu falan. Bir kişi bir 10 oluyor, bir 5 oluyor falan, bir şeyler oluyordu. Fakat sonrasında işte bu hatalardan G2 bir pencere yakaladı. Ve G2 oyunu bitirmeye gitti. Bir fight kazandıktan sonra. Fakat bu kararı verirken çok çok net bir kararmış gibi uygulayamadılar bence bunu. Ve Nexus'ta fight kaybettiler. BLG Nexus'unda. Bir iki vuruşluk falan canı vardı. Az da canı kalmıştı. Oradan da zaten BLG terse döndürdü işleri ve maçı kazandı. Ve BLG 1-0 öne geçti. Fakat serinin sonrası hakikaten o Nexus'ta bitmiş gibiydi. Çünkü BLG bu noktadan sonra çok daha net bir oyun oynamaya başladı. Yani ikinci karşılaşmayı öyle bir kazandılar ki mesela. Beichuan hiç işin içinde yoktu mesela. Beichuan'sız kazandılar gibi bir şey oldu. G2 maçın içerisinde bir lane swap attı. Erken bir lane swap attılar. Çünkü Hans Sama Labrov ikilisi ciddi anlamda baskı altında kalıyordu. Elk ve ondan Varus Karma'ya karşı. Lane swap attılar. Broken Blade'i gönderdiler Varus'un karşısına. Bu sefer Broken Blade de geri düştü. Ondan sonra zaten toparlayamadılar bir türlü oyunu ve maç 2-0'a geldi. Serinin son karşılaşmasında yani G2 bir şeyler denemek istiyordu. Çok iyi bir cevap verdi ama BLG tarafı. G2'nun TF pick'ine karşılık Poppy Veigar oynadılar. Bence çok iyi bir cevaptı. Veigar'la zaten çok net outscale edeceklerdi. TF'i de baskı altında tuttular. Hiç oyun falan oynayamadı TF'le Caps ve 3-0'la BLG ana gruplara çıkmaya hak kazandı. Ve son karşılaşmamız G2 GAM arasında, ikisi de 1-1 iken ölüm kalım maçıydı bu. İlk karşılaşmada G2 dersine iyi çalışmış. GAM'ın Kiaya Levi arasında, yani Kiaya'nın kurduğu baskı artı Levi ile aldıkları avantajı bloklamak için çok erken hamleler yaptılar Kiaya'ya. Yani SkewMond erken bir gank'e gitti. Sonra gidip botta bir dive attılar. Yerler değiştikten sonra. Ve Kiaya'yı kontrol altında tuttular.
Fakat Kiaya'yı kontrol altında tutmalarına rağmen maç öyle kopup gitmedi. Hala aslında diğer taraflardan bir şeyler üretebiliyordu GAM Esports tarafı. Ama Broken Blade'in daha çok işlerin içinde olması ki önceki iki gün, yani ne Furia serisinde ne şey serisinde, BLG serisinde çok işin içine girememişti. Ama bu maçta işin içine biraz daha fazla girince galibiyete ulaşabilecekleri pencereyi yakaladılar sonunda. Ama maç mesela 28 dakikadan daha uzun da sürebilirdi. İkinci karşılaşma yine benzer bir şey yaptı G2 tarafı. Yine Kiaya tarafına saldırdılar. Bu sefer tabii diğer taraflardan da istedikleri gibi gidiyordu. Yani Caps tarafından istediği gibi gidiyordu. Fakat bot lane'de 2 ve 2'yi kaybediyorlardı. Oradan istediklerini alamadılar ve Artemis güçlüydü. Fakat bunu da Caps'in ultiyle roamlarıyla Caps'i çıkarttılar. Mekan sapmasıyla bota gitti. Toparladılar. Broken Blade zaten iyi durumdaydı maçın içerisinde. Daha da iyi teamfight'lar yaptılar. Artemis'i kontrol altında tuttukları için de seride durum 2-0'a geldi. Fakat ondan sonra ya abi Nunu ne ya? Ya şimdi 3. maçta Nunu alıp kaybettiler. Nunu'yla nasıl kazanabilirsin ki? Ne yapabilecek ki Nunu yani? Ne yapabilir? Nunu ne yapabilir abi bu maçta? Ne katabilir Pro Play'de? Bir de zaten Avrupalı takımların biliyorsunuz bir takıntısı var. Jungle'larımız biraz bile olsa ki Nunu damage vursun diye alınmıyor biliyorsunuz yani. Biraz bile olsa AP damage vuruyorsa tamam, o midimiz AD olmalı o zaman. Hayır abi, böyle bir zorunluluk yok ya. Böyle bir zorunluluk yok yani. Ama neticede Nunu ile hiçbir şey üretemediler. Ve kaybettiler yani. Sıfır üretimli bir maçtı G2 adına. Dördüncü karşılaşma biraz hamlelerin yapıldığı, daha gitgelli olabilecek bir maçtı. Ama şeyi çok iyi kontrol altında tuttular. Özellikle SkewMond'un bir şeyler üretebilmesinin çok önüne geçtiler. Çok daha temkinli davrandı GAM tarafı burada. Burada da biraz şeyi de tebrik etmek lazım GAM'ı. Ares değişikliği serilerin içerisinde onlara daha iyi sonuçlar getirdi. Yani Imo'dan vazgeçip orta koridorda Ares'le oynadıklarında daha iyi sonuçlar aldılar. Normal sezonda kendi liglerinde böyle gitmemiş olmasına rağmen bu arada. Kendi liglerinde Imo ile daha iyi performans gösteriyorlardı. Ama burada işler böyleyken bu yola girdiler ve devam ettiler bunu. O yüzden yani bu kararı almak kolay değildir. Bu karar devam ettirmek de kolay değildir. O yüzden tebrik ediyorum GAM'ı da ve seride durumu 2-2'ye getirdiler. Serinin son karşılaşması aşırı yavaş bir maçtı. Yani dakika 29'da mı ne 3 skor mu 4 skor mu ne var, öyle bir şey var maçta. 35'te bitiyor bu arada sonra zınk diye ama işte erken önde SkewMond bir iki bir gank falan bir şeyler buldu. Broken Blade iyi bir maç oynadı bak bu sefer yine ve Kiaya'yı yine biraz kontrol altında tuttular. Ama ya şunu da söylemem lazım. Bu maçın draftı bence iki taraf tarafından kötü yapılmış bir draft. Şimdi bir, Kalista Seraphine koridoru var Senna Tahm Kench'e karşı. Ve rahat da kazanabilecekleri bir koridordu bu. Abi buraya basmak, dive atmak istersin.
Yani burada gerekirse Jarvan'la falan oynayın yani bunu. Daha güçlü bir erken oyunla oynayın. Öte yandan G2'nun mesela haritanın üstünde çok güzel bir erken oyun üçlüsü var aslında. K'Sante, Viego, Annie ile beraber ama haritanın altında hiç yok. Gerçi maç o kadar yavaş ilerledi ki bir şekilde hani Senna'nın isteyeceği noktalara geldi ama ilerlemeye de bilirdi. Rakip hızlandırabilirdi. O zaman bir kişi eksik oynuyor olacaktı G2. Yani tuhaf bir drafttı bence, öyle söyleyeyim. Ama neticede G2 en azından bugün içerisinde daha iyi. Bence bu arada daha deneyimli takımdı ve GAM'ı yenmelerini de bekliyorduk zaten ama kazanmayı başardı 3-2 ile ve ana gruplara kaldı. Şimdi ana grup eşleşmeleri belli. Direkt olarak belli eşleşmeler. Zaten play-in'den çıkacak takımlara göre de belli olacaktı. Yani şey belliydi. Kuralı falan değil. Kimin kimle eşleşeceği belliydi. Ve eşleşmelerimiz Gen.G G2, Anyone's Legend FlyQuest, Flying Oyster T1, MKOI BLG arasında oldu. Tabii ki bu eşleşmelerin çok büyük bir önemi yok. Neden önemi yok? Zaten loser bracket var. Yani zaten uzun bir turnuva. Zaten millet illaki bir yerde birbirleriyle karşılaşacak. Ama herhalde yani şunu söylemek lazım turnuvanın ilerleyen aşamaları için. Yani favoriler yine lpl ve lck takımları. Şimdi Gen.G G2 serisi var. Onların ilk seri o. Çarşamba günü oynanacak serimiz o. Yani salı gecesi çarşamba sabaha oluyor. Serimiz o. İyi bir seri olur. Ama yani Gen.G ile G2 arasında gerçekten yani G2'nun G2 gibi olduğu bir senaryoda çok çok daha iyi bir seri olurdu. Öyle söyleyeyim. Ama henüz o şeyde değil. Henüz orada da değil yani. Fixture tabii biraz karışık gözüküyor. Onu şey yapmak lazım. Yani işte cuma günü bir 10'da var, bir sabaha karşı 3'te var falan. Tabii ki sabaha karşı 3'te olanlar bir önceki geceden kalma maçlar gibi düşünebilirsiniz yani onu. İşte salı gecesi yattık, gece 3'te kalktık, çarşamba sabahına doğru bir maç var. Sonra perşembe sabahına doğru maç var. Sonra perşembe günü iki tane maç var gibi düşünebilirsiniz aslında. Öyle ilerleyecek turnuvanın bracket'ı tabii ki biraz karışık. Fixture. Maçlar Vancouver'da olduğu için umarım bir daha çok uzun yıllar Amerika kıtasının batı tarafında özellikle hiçbir maç oynanmaz. Ya gerçekten çok zor bir fikstür hakikaten. Ben co-stream yapmak istiyordum. Co-stream hakkım da var yayınlayabilmek için. Yapamıyorum. Zaten hani daha çok çoğuna gittim mesela yayınlarını şu ana kadar da. Ama yayına gittikten sonra da yani bir gün boşluğum vardı, baygınlık geçirdim. Öyle söyleyeyim yani. Çok kötü Vancouver'da olması maçlar bizim için. Yani Avrupa için çok kötü. Biz gene hani gene bizde bir nebze Avrupa için de gecenin bir saati sabaha karşı bitiyor falan. Çin için sabah erken saat, yani Çin ve Kore için de sabah erken saat. Ya açıkçası biraz hani Valorant'ı işte Toronto'da yaptık. Oradan Vancouver'a gelmişken gidelim denmiş gibi. Ama Vancouver'la Toronto arasında 4200 kilometre var. Yani bizim İstanbul'dan Madrid'e gitmemiz 3500 kilometre karayoluyla. <laughs> Öyle söyleyeyim size ya. Daha yakın. <laughs> Öyle bir durum var.
Çok ciddi saat farkı var. Hakikaten saatlerden dolayı hiç memnun değilim turnuvada. Oyun kalitesini soracak olursanız ondan da hiç memnun değilim. Yani en azından Play-in'de gördüğümüz kadarıyla. Tabii ana grup aşamasında daha iyi maçlar görmeyi bekliyoruz. Ama tahminlerimi de yapayım. Gen.G G2'yu rahat yener. Anyone's Legend FlyQuest'i yener ama rahat yenemez bence. T1 Flying Oyster bence orası da rahat geçmeyecek. Yani Flying Oyster'ın ben iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Bence sıkıntı çıkartacaklar T1 ama T1 kazanacak yine. BLG MKOI maçında da BLG'nin hatalarını ne kadar değerlendirdiğine bağlı olarak MKOI'nin ne kadar maç kazanacağını göreceğiz ama ben onların da seriyi kazanabileceklerini düşünmüyorum. Fakat ilk turlar oynandıktan sonra turnuva çok eğlenceli hale gelecek. Yani şu ilk tur maçları oynandıktan sonra çünkü herkes bir noktada kendi dengiyle oynamaya başlayacak. İşte Gen.G eğer ki beklediğimiz gibi olursa Gen.G Anyone's Legend maçı olacak. İşte T1 BLG olacak. G2 FlyQuest ile oynayacak. CFO MKOI ile oynayacak. Ondan sonrası çok hakikaten dengeli, keyifli ve çok maçlı bir playoff ortamı olacak. Bütün maçlar best of five, bütün maçlar fearless. Loser bracket'lı turnuva formatı da iyi oluyor. Çok çok da maç var diyelim ve MSI Play-in değerlendirmemizin sonuna gelelim. Ana grup aşamasında zaten hani yine dediğim gibi eğer ki bir fırsatım olursa co-stream yapacağım Twitch kanalımızda. Ama MSI yayınlarının çoğunda varım. Yani çok nadiren boşluğum oluyor. O yüzden zor <laughs> gözüküyor şu an için diyelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için, geldiğiniz için. Gelmişken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.